La Ülfet, arabayı önce beni gezmeye götüreceğim ya.
Sen arabayı alıma. Vallahi gezmedik yer bırakmayacağım ben sana.
Nasıl araba düşündün la? Hiçbir şey de söylemiyorsun la Ülfet.
Aba bir görseyi var ya. Araba çok güzel. Yeme de yanında yat.
Araba yeni mi lan? <laughs>
Ben o arabayı süreceğim bak görersin.
Senin için pankadan kredi çektim la Ülfet.
Çekeceğiz tabii. Araba alacağız, süreceğiz, gideceğiz.
Ah benim yarım akıllı Ülfet'im. Sen mutlu ol da başka bir şey istemiyorum.
Alıverecek değil mi bu arabayı?
Tabi alıvereceğim lan. <laughs>
Almayan bir olsun mu? Ha?
Yok böyle olsun. <laughs>
Kız abla, el freni çektin mi?
Çektim kuzum, sıkıntı yok.
Kız abla, anahtar çantaya koydun mu?
Koydum yavrum koydum, merak etme. Arabada anahtar da bizde.
Canım arabam, canım arabam, kaç yıllık arabam. İnşallah almazlar. Of ya, of.
Aa, sen demedin mi bu arabayı satalım diye?
Aa o da doğru. Ama bu arabanın başka serisi yok ablam.
Satıyor muyuz, satmıyor muyuz? Bir karar ver. Biraz sonra arabanın alıcısı gelecek.
Küçüklüğümden beri ben de büyüdü. Biraz içim buruk işte. Ne yapacaksın ablam?
Burasıydı değil mi buluşacağımız yer?
Evet evet ablam burasıydı. Şimdi onlar da birazdan gelirler. Hadi biz gidelim.
Gel bakalım.
La Ülfet iyi baktım arabaya.
Baktım tabii. Boyası iyiymiş, çizik yokmuş, her şey de orijinalmiş.
Haberleri çıkarız bir de. Arkası Tofaş, öyle şahin olmasın. <laughs>
Yok, öyle değil. Çok temiz bakmışlar buna. Heh. Şurası gel, gel, gel şurası.
Ha burası değil mi? Pazarlık etmeden olmaz, tamam mı?
İlanda pazarlık yok yazıyor, son fiyat ne ya?
Olsun. Biz gene de zorlayalım. Pazarlık etmeden olmaz. Aa siz misiniz araba satan?
Evet buyurun, hoş geldiniz. Oturabilirsiniz.
Buyurun gelin oturun.
İyi hadi geç bakalım Ülfet. Otur. Hadi. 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 Delik yapma.
Oturdum be.
Benim arabamda çizik yok. Son seri. O kadar güzel, o kadar iyi ki.
Boyasını orijinal yazmış, okudum ben.
Aslında hiç satmak istemiyorum ama neyse ne bileyim.
Ama o ne ya? Biz bu arabayı almaya geldik. Şu karı bir seyirsin diye. Anam.
İnşallah hayırlısı olur ablam. Kardeşim için bu arabanın manevi değeri çok yüksek. Parayla ölçülemez.
Kaçtan değilsiz bakalım bu arabayı devireyim.
250 diyorlar, 250.
Ha, pazarlık olmuyor mu açıkta?
Ablacığım bu arabadan Türkiye'de 10 tane var. Birisi de Bahrican'da.
Hiç satasım yok şu arabayı ya.
Alacağız, alacağız. Hani istiyorum o arabayı, alacağız. Alacağız.
Aa Ülfet, arabayı almasak bir yerim şişer. Kaynama bakalım be.
Ya istiyorsun işte, şişmez de. Kem küm.
Şimdi kendimiz köyü edersin sen. Sus.
Abla son seri diyoruz. En son 250, başka da olmaz.
Kız pankadan kredi çekip geldim. Eş de aşağı olsa olmaz mı? Alalım şunu be.
Kız abla ne kredisi? 250 lira araba için kredi mi çekilir?
Kız siz bizden eğleniyor musunuz? Koramıyorsunuz cana!
Ben bu arabayı istiyorum, bu arabayı istiyorum ben. Ben bu arabayı istiyorum. Bu arabayı.
Bankadan kredi çektim. Her ay maaşımdan çekilecek. Kız Allah size ben neydi mi?
250 lira var, 250 lira görmüyor musun? Bak 250 lira.
Lan Ürfet sen 250 milyar demedin mi? Koramıyorsun Ürfet.
Ya.
Koramıyorsun. Gol kovalı Ürfet. Yarım akıllı Ürfet. Ben bankadan para çektim. Allah seni ne mi? Ürfet!
Abla ne oldu abla? Abla iyi misin abla?
İyi misin?
Abla sakin ol bir saniye ablam sakin ol.
<laughs> Son seriymiş.
Abla.
Bak 10 tane kalmış. Bir tanesi de bende. <laughs>
Abla iyi misin?
Abla.